Merhaba arkadaşlar, yeni bir kitap ile karşınızdayız. Bu kitabın ismi AYVAYI YEDİK Müzesi. Gene yazan Mert Arık, resimleyen Serdar Türeli, Timaş Çocuk'tan birinci baskı yüz bin adetmiş. Bu kitapta Çantamdan Fil Çıktı'nın seti değil de başka bir kitabı diyebiliriz. Burada ee, bu kızın babaannesi var. Onun aklına böyle türlü türlü şeyler geliyor meslek için. Ve bir gün trenle dünya turuna çıkmak istiyor ve çıkıyor da. Gidiyor. Gitmeden önce de bu kıza bir ayva veriyor. Ee, kız da bu ayvayla ne yapabileceğini çok düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. En son bayağı uzun bir süre düşünüyor. En son yiyor. Ama çekirdeklerini saklıyor. Bir kağıda sarıyor. Sonra e, bir müze açmaya karar veriyor. Bu ayva çekirdekleriyle, bu ayvayla ne yapabileceklerine dair. Ee, ondan önce de babaannesi bir sakız işletmesi açtı. Böyle değişik bir sakız işletmesi. Her türlü mesela patlıcanlı, lahanalı bir sürü böyle değişik sakızlar var. Ee, bu şirketin adına, adını da Cakkıdı Cakkıdı koydu. Ee, sonra babaannesi bu e, şirketi kapatmak istedi. Sakızcı olmak isteme, on, istemedi, vazgeçti. Ee, sonra bu kız da onun açtığı bu şeyden, hesaplardan AYVAYI YEDİK Müzesi için fikir istedi. Yani şöyle diyeyim, bu ayvalarla ne yapabileceğimize dair bir mektup yazdı. Ne yapabileceği, yani ne yapabileceğini sordu. Onlar da bir sürü cevap yazdı ve babaannesi iki yıl sonra döndüğünde çok mutlu oldu. Çok şey oldu. Sonra sıra babaannesine geldi. Önce ayva yedi, sonra çekirdeklerini bir poşet kenara ayırdı ve çantasından çıkardığı turuncu kalemle yazmaya başladı. Bu bütün ayva çekirdeklerini ekmeye karar verdiler. Öyle bir kitaptı. Ben beğendim. Bence siz de okumalısınız. Ee, altmış dört sayfa. Güzel bir kitaptı. Bir dahaki kitabımıza kadar hoşçakalın arkadaşlar.